Hava atışı gerçekleşti. İlk hücum konuk Anadolu Efes'ten. Bir kez daha Jaiteh'ye indi top. Sertaç arkasında Mamadou Jaiteh basketi buluyor. Vasilije Micic çok kolay sıyrıldı. Tek el smacı vuruyor. Çembere yöneldi Kelly. Nefis bir pas Mamadou Jaiteh. Vasilije Micic. Rodrigue Beaubois boş kaldı bir an için. 3 sayılık isabet Rodrigue Beaubois. Vasilije Micic'ten Sertaç Şanlı'ya indi top. Çok güçlü smaçladı Sertaç. Chris Singleton da oyunda Anadolu Efes'te. Singleton çembere gitti. Chris Singleton basket bir de faul. Cem Ulusoy. Topu getirdi Cem Ulusoy. Kenny Hayes'i buldu. 4 saniye, 3 saniye. Kenny Hayes bir anda çembere yöneldi. Çeyrek biterken basketi buluyor. Pleiss içeri devrildi. Şimdi Simon'dan indi top Tibor Pleiss'a. Arkasında yine Kelly var. Tibor Pleiss atışı isabetli. 3 saniye, 2 saniye. Burhan Tuncer hemen çembere göndermek zorunda kaldı. Dengeli bir şut çıkartamadı. Rashard Kelly. Orhan Hacıyeva'ya çok iyi bir pas Rashard Kelly'den. Tibor Pleiss bu kez ondan çok iyi bir pas. Simon smacı vuruyor. Shane Larkin topu aldı. Bir üçlük daha Shane Larkin. Bunda da isabet var. Ritim buldu Shane Larkin. Burhan Tuncer potu altına nefis pas. Tibor Pleiss. Simon'dan enfes bir asist. Yiğitcan Saybir blok geliyor Kelly. Can Öğüt. Hızlı hücum Rashard Kelly smacı vuruyor. Mamadou Jaiteh topu aldı. Basket bir de faul. Mamadou Jaiteh. Singleton'dan perde. Metehan Akyel çıktı karşısına. Chris Singleton. Şimdi topu aldı. Chris Singleton basket bir de faul. 2'de 0 geldi Jaiteh'den ama Metehan Akyel takip smacını vuruyor. Sertaç'ı bekledi Simon. Sertaç Şanlı'yı buldu. Metehan Sertaç'ın savunmasında. Sertaç Metehan'a rağmen smaçla bitirdi. Kenny Hayes. Orhan Hacıyeva yayın gerisinde üçlü isabette. Simon son anda Micic'te kaldı top. Cem Ulusoy yerde. Vasilije Micic reverse devamı basketi buluyor. Kenny Hayes. Hayes'den 3 sayılık atış. Kenny Hayes. Kenny Hayes. Kenny Hayes nefis çıktı oradan. Kenny Hayes. Skorer kimliğini konuşturuyor bu bölümde. Üst üste sayılar. Kenny Hayes'ten fark 7'ye indi ve mola geldi Anadolu Efes'ten.
Sertaç Şanlı. Sertaç Şanlı çembere gitti. Sertaç'a blok geliyor. Metehan Akyel'den müthiş bir blok. Ardından da Mamadou Jaiteh. Empera Halı Gaziantep Basket farkı müthiş bir sekansla 6'ya indirdi. Sertaç Şanlı yine smaca gitmek istedi ama Metehan Akyel hayır dedi. Devamında da Jaiteh'nin smacı. Cem Ulusoy. Cem Ulusoy dışarı çıkarttı Metehan Akyel. Bir üçlük daha. Blok geldi Chris Singleton'dan. Ardından Simon ileri fırlattı. Rodrigue Beaubois. Maç sertleşti bu bölümde. Mamadou Jaiteh geriye çekildi. Mamadou Jaiteh. Artık galibiyete yakın Anadolu Efes. Shane Larkin. Anadolu Efes Empera Halı Gaziantep Basket'i 83-67 mağlup ediyor.